Benimle ulan hangi temayı verirsen ver oynayacağım diyen bir erkek istiyorum. Evet, erkek 3R. Evet, buyurun size alalım. İsminiz ne?
Erdem Polat.
Erdem.
Evet.
Evet, Erdem.
Merhaba.
Birazdan yanını boş bırakmıyorum. Şimdi bir de kadın istiyorum. Kadınım. Evet, dört kardeş sizden en küçük kimse onu alacağım. Söyleyin. Kim en küçük? Gel. Evet. Arkadaşlar size tema veriyorum. Evlenme teklif edeceksin. Yanındaki hanımefendiye ismin neydi?
Hatice.
Hatice. Sen de Erdem. Mikrofon lütfen her zaman ağzınıza yakın olsun.
Tamamdır.
Tamam. Biliyorsunuz sesi oradan alıyoruz.
Evet.
Sen evlenme teklif ediyorsun Erdem ve Hatice reddedecek. Ama reddetmeyecek de yokuşa sürecek.
Nasıl yokuşa sürmek ne demek abi?
Yani yokuşa sürmek derken aslında reddedecek.
Tamam, aynı şey yani.
Ama bir parça, yani böyle tamamen değil. Türkçe başlayabilir misin? Bir evlilik teklifi etseydin yani nasıl başlayıp nasıl bitirirdin?
Ben bunu hayal etmiştim daha önce de.
Dejavu oldu. Daha önce yaşadın, evlendin mi?
Yok, Allah korudu.
Sen Hatice?
Yok. Değil.
Tamam, çok güzel. Sizin için de güzel bir prova olacağını düşünüyorum. Açalım mı?
Tabii para.
Rahat ol. Ben sana Evrencan da tecrübeli bir abi. O da sana şey yapacak. Arada yardımcı olacak.
Film müziğini ben yapacağım.
Hadi bakalım.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Herkese nasip olmaz. Böyle bir forma her zaman bunu beklemeyin. Bu tamamen Evrencan'ın kıyağı. Seni sev. Aa güzel oldu lan, ben bile teklif ederim ha. Ya o kadar insanı bir anda moda sokuyor ki.
Dur, akort edeyim de moda gireceğim.
Abi ne güzel bir gitarın var. Ne tipin olmasına gerek var. Ne özel bir yeteneğe gerek var. Gerçekten ya. Ben burada çorap. Bir dakika, bir dakika.
Gün mü?
Ulan bir patik çorap değil ki bu.
Çorap.
Gerçekten.
<laughs> Patrick, yes. That's a Patrick.
Bu şey mi? Ama bu şu.
<laughs> Öyle bir yamuldu ağzında da çorap falan.
Ama bak bu country müziğin getirdiği bir şey.
Yes, it's a country music çorap, bir çiçek, bir farklı farklı. <laughs>
Ben buradayım. Bakıyorum. Doğru düzgün yürü.
Hatice. Hatice.
Evet, ismimle ilerliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Tanışıyorsun.
Gelmiyor.
Evet. Yanında
Benim bir şiirim vardı, evlenme teklif edeceğim. Onu hatırlayamadım.
evlenme teklifi.
Şu an onu hatırlayabilirsem.
Ulan evlenme teklifi edeceğin biri var mı şu an hayatında?
Yok.
Yok da şiirini mi hazırladın?
Ziyan olan bir şiirdi. <laughs>
Abi gerçekten ya. Erdem sen olursa diye aniden. Söyle.
Adam resmen yürüyemedi ya.
Vallahi yürü, kilitlendim ya. Zormuş ha bu arada.
Sen onlar yokmuş gibi düşün. Şöyle olsaydı, ben şu an hikayeyi değiştiriyorum. Erdem belli ki yani
O bana etsin.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hatice sen et. Gerçekten hayatında yani normalde sal kendini sen.
Ben de açık kapı bırakıyorum değil mi? Aynı şeyi yapıyorum.
Sana kolay rol şu an. Yani Hatice yapabilecek gibi yani.
Ben de evet <laughs> şu an bana geçti.
Evet. Hatice teklif et şuna, utandır bir.
Hatice'ye bir destek alkışı olarak.
Yok, ben <laughs> şu an.
Ya gerçekten bakın programım daha birinci bölümden boka saramaz.
Yaparsın ya, yaparsın.
Yok.
Ben 5 yıldır buraya bana dediler ki oyuncu çağıralım, böyle risk alma, bunlar nereden oynayacak, heyecan yaparlar. Bunları lütfen gereken cevabı ver. Söyle.
Evet.
Saydır.
Seni gördüğüm ilk andan beri <laughs> hep bu anı düşünmüştüm.
Hı hı.
<laughs> Evet. <laughs> Düşünüyordum.
Söyle. Çekinme.
Evet. <laughs>
Evet şöyle bak.
O kendi kendine cevap veriyor bu arada.
Gelmiyor.
Oh aldın gitarı.
Gelmiyor.
Abicim bakın arkadaşlar konseptimizde bunun gitarın arkasına saklanması yoktu.
Müthiş ya.
Konseptimizde Türkçe bölümlerde Abu yardımcı olacaktı. Ve şimdi her zamanki şeyi yapıyorsun. Gitarı aldın abi, yok.
Sen de her zamanki şey yapıyorsun.
Ben İngilizce'de yardım edeceğim.
Ben sana bir şey demiyorum. Tamam. Allah, herkes işini yapsın kardeşim.
Tamam lan, butona basıyorum. Gel basıyorum. Ha. Let's continue in English. Evlenme teklifin İngilizce.
Türkçe olan şeyi daha çok zorlaştırdınız ama şimdi.
İçinde bildiğin kelimeleri düşün. Türkçe konuşma, hiç hiç konuşma. Sadece İngilizce bildiğin kelimeleri düşün. Neler biliyorsun? Hangi kelimeleri biliyorsun İngilizce?
I love you.
E tamam başla. Evet, çok güzel.
Evet.
Yeter bizim için.
I love you.
Devamında kelimelerle de anlatabilirsin derdini. Sen de biliyorsan biraz destek ol.
Bence de. <laughs> Eğer bu yolda beraber ilerleyeceksek biraz sen de yardımcı olman gerekiyor.
Ahu Tuğba diyor ya, evet, yes. İşte bu yolda beraber, together, road, bak kelimeleri veriyorum, ilerlemek, tamam mı? Progress, walk. Söylesene kızım, evlen. Bana niye teklif ettiriyorsun?
Okey.
Bu okula gitti mi? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten en küçük ya.
Üniversitede şu an.
Okula gitti mi bu? Gitti mi okula?
İşte biraz çok çalıştık.
Lan niye şüphe ediyorsun? Gönderdim çocuğu okula.
Şimdi çok olunca <laughs> kafam bir karışıyor ondan.
Ha sen kimin ne zaman okula gidip bitirip bitirmediğini düşünüyorsun.
Evet.
Bir şekilde okulda giderken gördünüz mü?
Evet.
Evet. Hatice.
Ben onlardan ayrıyım şu anda. Görmemiştim.
Türkiye'de nerede okursan oku. Kardeşim mutlaka öğrendiğin birkaç kelime vardır. Bu görevi evet bu sana sattı biliyorum ama söyle. Evlilik ne demek, evlenmek İngilizce biliyor musun?
Mary.
Miri.
Mary.
Kim o kedi? Sen mi söyledin? Kardeşine kedice sufle verdi.
Evet gerçekten.
Devam et. Ben işim var biraz.
Go to the.
Evet evet güzel.
<laughs> Evet.
Go to the dünya evi diyeceksin. Arkadaşlar az önce reji şunu dedi kulağıma. Seyirci çok iyi. Seyirci çok iyi ama önde 10 desibel fazla gülen birisi var dedi. Kameraya onunki milletinkinden bir saniye önce gidiyor sürekli dedi. Ve biz bunun nasıl montajını yapabiliriz? Söyle dedi. Mümkünse aynı anda gülmeye çalışsın insanlarla. Go to the dünya evi.
Go to the Marriott. <laughs>
Müthiş, muhteşem bir gramer. Şimdi ben bunu yazacağım. Arkadaşlar donumun altına yazıyorum. Tarihe geçsin diye. Go to the...
Balayında oyun.
Tamam bak buna dikkat et.
Tamam.
Sorarlar işe girerken 100 yıl sonra. Bu da married. Neyse en azından birkaç kelime duymuşsun. Benle evlenir misin ne demek?
Onu bilmiyorum.
Will you marry me?
Hocam o kadar da bilmiyorum diyor. Söyle sen.
Will you marry me?
Will you make
Daha kolaydı.
Erdem sen okula gittin mi?
Hatice.
Bak şu kıyafeti giydim bana tuvalet çömelmesi yaptırdınız. Evet.
Orada da evlenme teklif ettiler mi?
Çocuğa desene will you mi?
Hatice. Will you marry me?
Evlenme, ya gerçekten evlenme teklifine sıçayım ya.
Hede hede.
Tamam. Evet. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bence gayet bok gibi bir İngilizceniz var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.